Gazze'de iki milyon yüz bin insanın tamamı bugün acil insani yardıma muhtaç durumda. Varılan ateşkes anlaşması yeni bir başlangıç olmalıdır. Ve bu anlaşmanın sağlıklı bir şekilde uygulanması garantör devletler ve uluslararası kuruluşlar tarafından titizlikle izlenmelidir. İsrail'in saldırılarının yanı sıra yardım girişini engellemesi ve sınır kapılarını kapatması sebebiyle yüzlerce Gazze'li kardeşimiz açlık nedeniyle hayatını kaybetmiştir. Dün itibariyle Gazze'ye yardım tırları girmeye başlamıştır. Ancak bu yeterli değildir. Gazze'nin gıdadan barınma hizmetlerine, ilaçtan bebek bezine, temizlik ürününden hastane ekipmanlarına kadar her alanda acil desteğe ihtiyacı vardır. Bizler Türkiye'deki arama kurtarma ekipleri olarak yardımların kesintisiz ulaşması gerektiğini ve hala enkaz altında bulunan cenazelerin çıkartılması için gönüllü olduğumuzu buradan bir kez daha vurgulamak istiyoruz.